bütün dua ve zikirler Allah'ın izniyle reddolunmaz. O bakımdan Hatmi Hacegan'ın içerisinde çok büyük faziletler var. Hem dünyaya hem de ahirete yönelik çok kıymetli faydalar var, sırlar var. İşte bu sırlardan bir tanesi de demek ki Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a getirilen bu salatü selamların bereketiyle kişi cehennemden azad olduğu gibi inşallahu teala ailesinden veya ailesinin dışındaki kimselerden dilediği kimseye de şefaat edecek hakkı kazanmış oluyor. Cenab-ı Hak bizleri de inşallah bunların arasına ilhak eylesin. Evet, salavat-ı şerifenin sırlarını manzum olarak ifade eden zat beşinci olarak şöyle buyuruyor. Mahvul hataya vel ezvar. Salatü selam kişinin hata ve günahlarının silinip affedilmesine vesile olur. Nitekim Übey bin Ka'b radıyallahu anh hazretlerinden rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz gecenin dörtte biri geçince kalkar ve şöyle derdi: Ey insanlar, Allah'ı zikredin. Sarsıntı gelecek. Arkasından onu diğer bir sarsıntı izleyecek. Ölüm bütün haşmetiyle gelecek diye tekrar ederlerdi. Übey bin Ka'b radıyallahu anh diyor ki, Ya Resulallah, sana çok salatü selam getirmek istiyorum. Duamın ne kadarını buna ayırayım? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyorlar ki, ne kadar dilersen. Bunun üzerine Übey bin Ka'b Hazretleri diyor ki, Ya Resulallah, peki dörtte biri olur mu? Yani dualarımın dörtte birini sana salatü selama ayırayım mı ya Resulallah dedim diyor. Bunun üzerine Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam, ne kadar dilersen fakat daha fazla yaparsan senin için daha iyi olur buyurdu. Bunun üzerine ben yarısı olsa nasıl olur dedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne kadar dilersen fakat daha fazla yaparsan senin için daha iyi olur buyurdu. Ben üçte ikisi kadar olsa dedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne kadar dilersen fakat daha fazla yaparsan senin için daha iyi olur buyurdu. Sonra ben o zaman duamın hepsini sana salatü selam getirmeye ayırayım ya Resulallah dedim. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o zaman isteklerin için salatü selam sana kafi gelir ve günahların bağışlanır buyurdular. Evet, Ahmed İbni Hanbel Hazretleri'nin müsnedinde, Beyhaki'nin de yine Şuab-ül İman'da zikrettiği bu hadis-i şerifte öyle buyurdular. Kıymetli kardeşlerim, Muhammed bin Münkedir Hazretlerinden rivayet edilen bir menkıbe vardır. Çok hoştur. Diyor ki mübarek zat, babamın şöyle dediğini işittim. Süfyan-ı Sevri rahmetullahi aleyh tavaf ederken bir adamın her adımda Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme salatu selam getirdiğini görür. Bunun üzerine ona şöyle der. Ey kişi, sen tesbih ve tehlili bırakmış sadece Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme salatu selam mı getiriyorsun? Acaba bu hususta bir bildiğin mi var diye sordu diyor. Bu soru üzerine o zat şöyle cevap verdi. Affedersiniz, acaba siz kimsiniz? Ben Süfyan-ı Sevri'yim dedi. Bunun üzerine şayet sen zamanın büyük zahitlerinden olmasaydın, halimi sana anlatmaz, sırrımı açıklamazdım. Fakat şimdi anlatayım, dinleyin dedi. Bir gün babamla birlikte Beytullah'ı hac etmek için yola çıkmıştık. Birkaç menzil yol aldıktan sonra babam hastalandı. Ben de onun yanında kalarak kendisiyle ilgilendim. Nihayet vefat etti ve yüzü simsiyah kesildi. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun diyerek yüzünü örttüm. Derken bir uyku bastırdı ve hüzünlü bir şekilde uyudum. Rüyamda ondan daha güzel yüzlüsünü, daha temiz giyimlisini ve daha güzel kokulusunu görmediğim birini gördüm. Bu zat yavaş yavaş gelerek babamın yanına sokuldu. Yüzündeki örtüyü açtı, eliyle yüzünü sıvadı. Babamın yüzü bembeyaz oldu, sonra dönüp gitti. Ben onun elbisesine asılarak dedim ki, ey Allah'ın kulu, sen kimsin ki Cenab-ı Hak Celle Celaluhu senin vasıtanla şu gurbette babama ihsanda bulundu? O muhteşem zat buyurdu ki, ben kendisine Kur'an-ı Kerim indirilen Muhammed bin Abdullah'ım sallallahu aleyhi ve sellem. Babanın durumuna gelince o günahkar biriydi. Fakat bana çokça salatü selam getirirdi. Başına o hal gelince benden yardım istedi. Ben bana çok salatü selam getirenlerin yardımına koşarım dedi. Sonra diyor bu zat, uyandım baktım ki babamın yüzü bembeyaz olmuş. O simsiyah kesilen yüzü bembeyaz hale gelmiş. Evet, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şefaat eder. Sadece ahirette değil, dünyada da şefaat eder. Böylece o insanın hataları, günahları silinip affedilmesine vesile olur. Onun şefaatiyle. Cenab-ı Rabbül Alemin bizi Hazreti Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatinden mahrum bırakmasın inşallah Teala. Sonra salavat-ı şerifenin sırlarını manzum olarak ifade eden bu zat diyor ki: Avnü ala kazail havaici vel evtar. Salatü selam getiren kimse önemli ihtiyaçlarının giderilmesinde Allah'ın yardımına nail olur.
Cabir radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuşlardır. Men salla aleyye fi yevmil cum'ati ve leyletil cum'ati mi'ate merra kadallahu lehu mi'ete hace seb'ine min havaicil ahire ve selasine min havaicid dünya. Kim ki bana günde yüz defa salatü selam getirirse Allah onun yetmiş tanesini ahirete, otuz tanesi dünyaya ait olan yüz ihtiyacını karşılar. Demek ki günde yüz salavat-ı şerife getiren bir kimsenin Cenab-ı Hak Celle Celaluhu günde yüz ihtiyacını karşılıyor. Bunun yetmişi ahirete müteallık, otuzu da bu dünyaya müteallık meseleler. Demek ki bir hatmi haceganda iki yüz defa salavat-ı şerife getirildiğine göre Cenab-ı Hak Celle Celaluhu o hatmeye iştirak eden kimselerin günde iki yüz ihtiyacını giderir. Bunların yüz kırkı ahirete müteallık, altmışı da dünyaya müteallık olur. Vallahu alem. Sonra yedincisi tenvirüz zevahiri vel esrar. Salatü selam getiren kimse hem zahirini hem batınını nurlandırmış olur. Ebul Muzaffer adındaki bir hak dostu şöyle demiştir. Bir gün Ka'b'ın mağarasına girdim, yolumu şaşırdım, birden bir adam gördüm. O bana şöyle dedi, yanımda yürü. Onunla beraber yürüdüm. Kendi kendime bu adam belki de Hızır'dır dedim. Ona ismin nedir diye sordum. O da Hızır dedi. Onunla beraber bir arkadaşını daha gördüm. Ona da senin ismin nedir diye sordum. O da İlyas İbni Sam dedi. Allah size merhamet etsin. Siz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi gördünüz mü diye sordum. Onlar da evet dediler. Ben de Allah'ın güç kuvveti aşkına bana ondan bir haber verin ki onu sizden rivayet edeyim dedim. Bunun üzerine o mübarek zatlar Hazreti Hızır ve İlyas, biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Muhammed aleyhissalatu vesselama salat getiren bir müminin kalbini Allah o salat sebebiyle basiret sahibi yapar ve nurlandırır buyurduğunu işittik dediler. Demek ki salatü selam getiren bir kimse hem zahirini hem de batınını nurlandırmış olur. Diğer bir faydası, diğer bir sırrı en-necatü min daril bevar. Salatü selam getiren kimse helak edici cehennem yurdundan kendisini kurtarmış olur. Enes bin Malik radıyallahu anh tarafından rivayet edilen bir hadis-i şerifte Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yine şöyle buyurmuşlardır. Men salla aleyye salaten vahideten sallallahu aleyhi aşran.
Kim ki bana bir defa salatü selam getirirse Allah ona on defa salat eder. Hani bu salatın manasını daha önceki sohbetlerde açıklamıştık. On rahmet eder yani. Bir manası bu. Belki bundan başka manaları da vardır. Vallahu alem. On rahmet eder. Ve men salla aleyye aşran sallallahu aleyhi miye. Kim ki on defa salavat getirirse Allah da ona yüz defa salat eder. Yine ve men salla aleyye miye keteballahu beyne ayneyhi beraeten minen nifaki ve beraeten minen nar. Kim de bana yüz defa salatü selam getirirse Allah onun iki gözünün arasına nifaktan ve ateşten kurtuluş beratı yazar. Ve eskenehullahu yevmel kıyameti ma'aş şühedâ. Ve kıyamet gününde de şehida ve kıyamet